Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra ve yaşadığımız bir sürü olaydan sonra o konulara girmeyeceğim. Artık yavaş yavaş yaz sezonu başlıyor. Kendimi biraz daha kamp havasına vermek istedim. Evet, bu arada benim beyazımı yavaş yavaş emekli etme vakti gelmişti. Evet, artık beyazımı emekli ettim. Ve yerine, yerine efendim on altı A N S, kısaca ansiklopedi diyorum ben buna. yedi yüz on altı. Evet, bu arkadaşımız geldi. Yine Dacia Duster, benzinli. Ee, dört çarpı dört yine yüz elli beygir. Biraz daha beygiri güçlü ve biraz daha donanımlanmış araba. Bu arada aracıma neler yaptım? Ee, şu önünde şu yoktu. Onu ben taktırdım. Bazı aksesuarlar aldım. Taşlar geliyordu. Genelde doğaya gittiğim için biraz sıkıntı yaşıyordum. Yine bu biraz koyu renk olduğu için çamurluklar taktım. Şu alt çamurluklar yoktu. Onları takmak zorunda kaldım ki doğaya gidince bayağı bir çamur olacak bu. Yine ilave olarak ne yaptım? İlave olarak şu yan Duster yazısını taktım. Asıl bir sürprizim var. Ee, onu daha söylemiyorum. Birazdan göreceksiniz. Evet. Ee, arkamızda başka ne yaptık? Evet, aracımıza bir şey daha yaptık. Ne yaptık? Şu tampon korumayı taktık. Evet. Bunu özellikle parlak renk aldım. Çünkü farklı bir aksesuarla da uyumlu hale gelmiş olacak. Evet, bu dört aksesuardan sonra şimdi ön tarafa gidiyoruz. Asıl aksesuarımıza geliyoruz. Şöyle. Evet efendim. Bu sene, e, çadır hayatıma bir farklılık kattım. Çünkü aracımın üstüne gördüğünüz gibi böyle bir çadır aldım. Yeni araçüstü çadırım. Şöyle göstereyim. Ee, yanında yine bir tentesi var. Bu tente, e, açılıyor. E, iki metre eninde üç metre boyunda bir, e, gölgelik oluşuyor ve çok sağlam, sağlıklı bir gölgelik. Etrafı alüminyum çerçeveyle. E, bu yaz beni bayağı bir macera bekliyor. Geçen sene çadırla biliyorsunuz, e, gezmiştim bayağı bir. Çadırdaki tek sorunum ancak kampinglerde kalabiliyordum. E, bilmediğim yerlerde kalmak biraz sorun oluyordu. İşte yabanıl hayvan, köpekti falan derken çadırda tek başınıza kalamıyordunuz. Şimdi o sorunun üstesinden gelmiş oluyorum. Böylece, e, yol kenarında istediğim yerde, böyle manzarası güzel olan bir yerde aracımı çekip Çok rahat konaklayabileceğim. E, Mekik Motors'un çadır. E, Otak üç yüz altmış diye geçiyor. E, işte öyle. Artık bundan sonrası bilmiyorum, gezilerimle ortaya çıkacak. İçini de şöyle e, hafiften bir göstereyim. Daha yeni kurdum. Ben de bugün ilk defa çıktım içine. Hatta süpürdüm bir elektrik süpürgesiyle. Yalnız dışarıdan gözüktüğü gibi değil. İçerisi bayağı bir geniş. Pencereleri açmadım. Şöyle tavan filesi falan var. Yani içeride bayağı büyük güzel bir yatağı var. İçeride yaklaşık e, yüz otuza yüz doksan beş gibi bir alan var. Çift kişinin de rahat rahat kullanabileceği bir çadır. Yine teleskopik merdivenimiz var. Böyle çok rahat inip çıkabiliyoruz araç üstüne. En büyük korkum araca zarar verir mi diye düşünüyordum. E, fakat e, şu zaten bütün yük bunlara biniyor. E, şunlar çok sağlam ve sağlıklı bir ürün. O yüzden araca pek zarar vereceğini zannetmiyorum. Alt kısımda böyle. E, bundan sonra ne yapacağım? E, bir tane buzdolabına ihtiyacım var. Bir adet buzdolabı alacağım. Sonrasında neye ihtiyacım var? E, seyyar bir tuvalet alacağım. İşte bunun gibi ufak tefek bir duş alacağım. Ee, çok güzel bir duş gördüm. Onu da alınca gösteririm size. Evet, hazırlıklar devam ediyor. Bakalım bu sene sezonu açıyoruz, kamp sezonunu. İlk nereye gideceğiz? O da sürpriz. Görüşmek üzere.